Ama dikşinen ha.
Dikşine.
Kürtçem yetmedi.
Tamam.
Ee, oyunuz kime?
Oyum e, AK Parti'ye.
Dem Parti.
Niçin?
Kendimiz olduğumuz için, kendimiz H D P'liyiz, kendimiz Kürt olduğumuz için H D P.
Ben AK Parti'ye veriyorum.
Siz arkadaş mısınız?
Evet.
Kavga etmiyor musunuz?
Bu makarnacıdır.
Gerçekten
Evet.
Ben ben evde makarna satıyorum.
Makarnacı.
Allah Allah.
Aynen.
Ee, ideolojileriniz aranızda bir problem oluşturmuyor arkadaşlar.
Yok yok, kesinlikle.
Biz, e, kardeş bağımız çok yüksek.
Kesinlikle oluşmuyor.
Anladım.
Hı hı.
Ee, peki Dem Parti'nin hangi ideolojilerini en çok beğeniyorsunuz?
Dem Parti'nin hani kendi Kürt siyasi olarak kendi dili, kendi mücadelesi için.
Ya dilimiz
Kültürel özelliklerinize sahip çıkmasından dolayı.
Aynen öyle. Tabii, tabii,
Oyunuz kime?
Oyumuz Dem Parti'ye.
Niçin Dem Parti?
Çünkü bizim gururumuzdur.
Ha, ne yaparak gururunuz oldu? Durun lütfen. <laughs>
Ya ben gideyim.
Oyunuz kime? Oy kullanabilecek yaşta mısınız?
Hayır değilim. <laughs>
Aileniz genel olarak kime oy veriyor?
Dem Parti.
Niçin Dem Parti?
Dem Parti olduğu için Dem Parti. <laughs>
Hani mantığınıza yatan şeyleri var mıdır?
Yani hani-
İcraatleri, ideolojileri.
Yani kısacası Kürt olduğumuz için Dem Particilere veriyoruz ama
Hüdapar da oysa ki hani Kürt oldukları için, hayır Hüdapar'ın da genel kitlesi Kürt.
Evet.
Niçin Hüdapar değil de Dem Parti?
Neden Dem Parti? Ben de bilmiyorum.
Oy kullanmak haramdır. Ama kullansam ben B D P vereceğim.
Hangi partiye? H D P'ye mi?
H D P.
Dem Parti oldu.
Ben, ben Kürt'üm, ben Kürt'e vereceğim.
Oy kullanmak niçin haramdır?
Ya dinen haramdır yani. Oy kullanma haramdır. Ya bu, ben, sen verdiğin adam yanlış yaparsa sen vebala giriyorsun.
Yani bunu... Ha, vebale girmemek için.
Tabii ama burada biz mecbur kullanacak, kendi ırkımıza verecek.
Oyunuz kime?
Kime olacak ki? Dem Parti.
Niçin Dem Parti?
Ya işte Dem Parti biz atadan babadan öyle gördük. Çünkü
yani atadan babadan her gördüğümüzü yapmayız. Elbette size mantığınıza yatan bir şeyler olmuştur Dem Parti. Dem Parti'nin.
AK Parti zaten mafya gibi bir adamdı. Eline geçip de her şeyi... Öyle bir arkadaşı. Ona vereceğiz. İşte
Dem Parti Iğdır'a neler yapabilir?
Hiçbir şey yapmasa da ona vereceğiz.
Oyunuz kime?
Bize saklı kalsa oyumuz AK Parti'ye.
Evet. Neden AK Parti peki?
Şimdi AK Parti adayı şeydi, Belediyeciydi, belediye kökenli, mühendisti, çalışkandı.
Tamam.
Öyle.
Ülkü Hanım'ın belediyeciliğini beğeniyorsunuz.
Doğrudur.
Dem Parti'ye.
Niçin Dem Parti? Kenara gelin isterseniz, araba falan maazallah.
Kürt olduğumuz için oyumuzu kendimize veriyoruz.
Hani beğendiğiniz ideolojileri olmalı. Yoksa ırktan dolayı oy verilmez.
Irktan dolayı veriyoruz.
Beğendiğiniz ideolojileri yok mu?
Yok.
Dem Parti'nin temel ideolojileri nelerdir?
Abla soru sormayın, biz buyuz.
İşte abi de az önce bu yönü eleştiriyordu aslında.
Oyunuz kime?
Oyun kime?
Size de soruyorum.
Dem Parti.
Niçin Dem Parti?
Ee, Dem Parti çünkü dürüst, hırsız değil. En azından güvenilir. Biz seviyoruz Dem Parti'yi. Selahattin Demirtaş'a hele canımız feda.
Sizce Dem Parti gelirse kayyum atanır mı?
İnşallah atanmaz. Atansa bu sefer sokaklara çıkacağız.
Gerçekten mi?
Evet.
Bazı Kürt kardeşlerimize sordum. Bazıları dediler ki ne yapabiliriz ki dediler. Yani.
Yok, bu sefer izin vermeyeceğiz.
Peki, oyunuz kime?
Ben burada yaşamadığım için İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Ee, Ekrem İmamoğlu'nun hangi icraatlerini beğeniyorsunuz?
Her şekilde şöyle bir şey, metro çalışmaları olsun, yol asfalt çalışmaları olsun, her türlü mutluyuz İstanbul'da.
Sizce şu beş yıl içerisinde AK Parti tarafından Ekrem İmamoğlu'nun rahatça icraat yapmasına izin verildi mi yoksa çalışıldı mı?
Verilmedi, hayır. Hatta bir ara Osman Bey de metro girişine yazılmıştı. E, Cumhurbaşkanı tarafından engellendiği için metro çalışmalarına ara verildi diye bir yazı okumuştum ben.
Oyunuz kime?
C H P.
Niçin?
Değişim şart artık. Yani sıkıldık yirmi yıldır aynı adamları görmekten.
Yani genel seçimlerde değil de bildiğiniz gibi yerel seçimler yaklaşıyor. Yerel seçimlerde oyunuz kime?
İkisinde de.
Her zaman C H P'ye vereceğim diyorsunuz.
Şöyle, şu ana kadar M H P'liydik Iğdırlı olarak.
Hı hı.
Artık fikrimizi değiştirdik. Ee, sol partilerden yana karar verdik.
Peki Milliyetçi Harekat'ın AK Parti ile işbirliği yapmasını doğru buluyor musunuz?
Yanlış buluyorum. Çizgi.
Hayır, neden yanlış buluyorsunuz?
Ya söylemlerin dışına çıktı. Ya söylemeyecekti ya da onun arkasında duracaktı. Yani siyasetçinin bir çizgisi olmalı.
Evet.
Biz de gerçekten mahcubuz. Bu durumda hani ben, e, babam da M H P'li, ben de. Ama M H P'li demeye utanıyorum yani. Eski o ülkücülük kültürü tamamen kayboldu.
Yani e, şimdi Türk milliyetçiliğini savunuyorlar fakat sığınmacıları, mültecileri kabul ediyorlar, kardeşimizdir diyorlar vesaire.
Gibi. Gibi. Daha birçok şey biliyorsunuz zaten.
Evet.
Söylememize gerek yok. Neticede hani çizgisiz, tutarsız, e, koltuğu korumaya yönelik siyaset izlediği için koptuk. Yani biz artık tamamen e, sol partiye geçtim ben. kırk dokuz yaşında sol partiye geçtim.
Oyunuz kime efendim?
AK Parti.
Kararsızım.
AK Parti.
Siz?
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Öyle. Öyle gerektiği için.
Yani DEM Partililere de aynısını söylüyorum. Bunun bir akla yatan bir mantığı olmalı.
Mantığı odur yani.
Mantığı AK Parti.
İleri olsun.
Oyumuz Ülkü Öcal'a.
AK Parti Belediye Başkanı adayı.
Evet.
Niçin Ülkü Öcal?
Hizmeti, dürüstlüğüne, hizmet edeceğine inandığımız için Ülkü Öcal diyorum.
Daha önce nerede, hangi icraatları sizi oy vermeye yönlendirdi?
yirmi yıldır belediye başkan yardımcısı. Bir diğerlerine verdik, hiçbirine muvaffak olmadık. Bu adam da tecrübeli olduğu için, memleketimize faydalı olacağına inandığımız için bunu destekliyoruz, buna vereceğiz.
Oyunuz kime efendim?
Oyumuz şu an bakalım hayırlısı neyse ona olacak.
Yani aslında iki tane aday yarışıyor diyebiliriz. Bir sürü parti var ama biri DEM, biri AK Parti. Hangisi daha sıcak geliyor size?
Vallahi kim bize ucuz bir şeyler verirse biz oyumuzu ona veririz inşallah.
Oyunuz kime?
AK Parti kesinlikle.
Ee, şöyle söylüyorlar, oy vermek günah diyorlar, haram diyorlar. Doğru mu hocam?
Yok öyle bir şey. O Vahabiler, bu hani işçi, Selefi gibiler var, onların lafıdır.
Diyorlar ki seçtiğimiz kişi yanlış bir kişiyse eğer onun tüm vebali, tüm halkın vebali üzerimize kalır, cehenneme gideriz diyorlar.
Ama ah, onu da açıklamasını yapayım. Seçtiğimiz kişi gelirse, camileri yıkarsa, Kur'an-ı Kerim'i yakarsa, İslam din düşmanıysa doğrudur. Ki öyle değil. Şu andaki hükümet tam tersine geldiğinden beri bir sürü cami, medrese, Kur'an kursu açıldı. Her yerde dağ başına. Mesela geziyoruz, dağ başına cam, her yerde cami var, cemaat yok kısacası.
Peki hocam size şöyle söyleyeyim.
Evet.
Diyanet bildiğiniz gibi e, tüm halktan aldığı vergileri birleştirip bir bütçe oluşturmuş durumda.
Tamam.
E bu vergilerin...
Ya ben kendim Diyanet'e bağlı değilim, ben medrese, onu söyleyeyim.
Yo, yo, ha, ha, ülke genelinde soruyorum, bilgili olduğunuza inandığım için.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Evet.
E, peki sizce mesela alkolden de vergi alınıyor, sigaradan da vergi alınıyor.
Evet.
Bu vergilerle Diyanet'e yatırım yapılması doğru bir durum mu?
Evet. Tabii değil, orası da değil, doğrudur.
E, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, başka bir şey yoktur.
Çok teşekkür ediyorum.
Şeyler.
Aleyna Nur T V'de yayınlanacak, izleyebilirsiniz.
Evet, ben geçen gün sizi izledim ben, ben geçen gün. Ben geldim, Ebu Bekir abi falan sakalı bilirsiniz. Soru sormuştunuz.
Hı hı.
Ha.
Daha önce de biliyorsunuz bir hocamızla röportaj yapmıştım.
Evet, Ebu Bekir abi o işte gördüm.
Hı hı.
C H P.
Niçin?
C H P daha güvenilir adalet için.
Şu anda aslında C H P'nin e, bildiğiniz gibi Iğdır'da çok yüksek bir oy oranı yok. Aslında çarpışma iki parti içerisinde gerçekleşecek. Ama yine de C H P'den vazgeçmem mi diyorsunuz?
Yok C H P vazgeçmeyiz.
Iğdır'ın hangi Iğdır'da yapacakları hangi politika sizi bu karara itti?
Evet de Türkiye genel için biz düşünüyoruz.
Yerel seçimlerde oyunuz kime?
Yani yıllarca bize işte bayrak inmez, ajans ismez diye ha, bizi kandırdılar.
Ezanlar susmaz. <laughs>
Artık bundan sonra bir dur diyelim yani.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Yerel seçimlerde oyunuz kime?
Yine C H P'yi.
M H P'ye.
M H P aday çıkartmıyor bildiğiniz gibi, AK Parti ile işbirliği içerisinde bulunuyor.
AK Parti.
Ee, peki Milliyetçi Harekat'ın AK Parti ile işbirliği yapmasını doğru buluyor musunuz?
Bence doğru tabii.
Yani şöyle söyleyeyim, Milliyetçi Harekat bildiğiniz gibi Türk milliyetçiliğini savunuyor. Fakat e, AK Parti'nin e, yaptığı göçmen politikasını da destekliyor. Bu da Türkiye'de bir asimilasyona yol açıyor. Biz Türk milliyetçileri gitgide ülkede söz sahibi olmayı yitiriyoruz yani. Sizce doğru bir şey mi bu?
Şimdi asıl bizim devleti, bu devleti yöneten M H P'dir. M H P ittifaktan çekilirse AK Parti, AK Parti H D P ile kucaklaşacak.
Biraz daha yüksek sesle alabilir miyim?
En iyisi M H P ile birleşmesidir.
Yani
M H P ile olması daha iyi.
M H P olmazsa H D P ile mi birleşir diyorsunuz iktidar?
Tabii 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 öyle olacak. Büyük bir ihtimal öyledir.